O zaman benim sadece
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere amigurumi'nin başlanma yerini göstereceğim.
bana
Yani diğer ismi sihirli halka.
ben
Sihirli halka <clears throat> sık iğneden ördüğümüz
ama ben sen
amigurumi, yani sık iğneden örüyoruz arkadaşlar. Herkes bilir. İnşallah şimdi başlangıç ve arttırma kısmını göstereceğim. Elimden geldiği kadarıyla.
ben seninkinde oynarım. Sen de benimkinde, çünkü ben
Hemen şöyle amigurumi ipim var arkadaşlar. <clears throat>
çanta var.
Özellikle amigurumi ipini tercih ettim. Hani halkam daha güzel olsun, başlangıç kısmı daha güzel olsun, daha güzel dursun diyerekten. Hemen şöyle tığlarım bakalım. yedi numara tığım var.
Benim tabletimle oynayalım dedim. Gel oynayalım ama hep seninkinde oynuyor.
Hemen şöyle göstereyim.
Ben de sana şöyle demiştim.
İpimi
Yapmıştım.
şöyle parmağıma bir kere doluyorum.
Tabletimi tabletimi burada olsun diye. O yüzden birbirlerini görüyorlar ve komşular oldu.
Şöyle yapayım. İpimi doladım. Tığımı ipimle parmağımın arasından geçirerek
Neden? Bekle. Ben bir sor.
bir ilmek çıkaracağım arkadaşlar.
Sen iki kere neden dedim.
Tamamen şiş olarak.
İkisi komşu olur.
Şiş başlangıcına gittim, kusura bakmayın. Evet, şimdi buradaki halkanın üzerine dokuz tane sık iğne yerleştireceğim.
Yok. Benim kadar
bir, iki,
geçebiliyor. İkisi komşu olsun. Siz nereye eve?
üç, dört,
Hayır, eve gelmesinler. Sadece böyle konuşurlar.
beş, altı sık iğne yerleştiriyorum.
He, yani her gün balkonda konuşur.
Yerleştiriyorum farkındaysanız. altı, yedi, sekiz, dokuz.
Her gün değil, bazen. Bazen oluyor ama sen,
Hemen başladığım
ben buluşurum demeden önce aa komşu merhaba deyip balkona çıkıyorsun.
yere şöyle tığımı batırdım, birleştirdim.
Benim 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 gelmem için hu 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 komşu incik var.
Şimdi <clears throat> şurada fazlalık bıraktığım ipimi çekiyorum arkadaşlar.
Getirdin mi? İncik var. Getirdin mi?
Evet, sanırım bunun sihiri burada.
Hayır, ben getiririm. Ve seni oyundan siliyorum.
Bakın ne kadar çok sıkarsanız, evet, başlangıç sihirli halkamın.
Ha. O zaman kabul et. Ama ya benim istediğim oluyor.
Evet.
O zaman seni siliyorum.
Şimdi <clears throat> arttırma kısmı.
Siliyorum.
Şimdi dokuz tane
Sileceğim bana ne?
sık iğne yapmıştık.
Tamam ya, senin istediğin olsun, hadi gir.
bir, iki, üçüncü sık iğnemde üçüncü zincirimin üstüne iki kere batıyorum.
Girdim zaten. Gel yanıma.
Evet, bu arttırma kısmı.
Ben niye senin yanına geliyorum değil mi?
bir, iki, üçüncü zincirimin üstünden iki kere batıyorum.
Orada gel. Biliyorum.
Aynı yere batıyorum. Çünkü hani çoğalmasını istediğimiz için.
Sen arkan.
Evet, bu da bir üç. İlk sırada arkadaşlar üç ilmek arttırdık.
Neden ben gidiyorum, gidiyorum. Artık senin dediğini yapmayacağım. Tamam be, yaparım.
Başladığım yere sabitliyorum.
Doğru. Ben yapıyorum. Kıyafetimi değiştirdim.
Evet. Görmüş olduğunuz gibi sihirli halkamızı yaptık ve bir sırayı arttırarak döndük. Şöyle göstereyim. Arttırmayı da dediğim gibi her üç sık iğnenin sonunda, yani üçüncüyü çift yere batırdık. Aynı yere batırdık arkadaşlar. Evet, bu şekilde ipim gelmiyor.
Böyle bastı. Bir, iki, bir. Wow. Ben buraya giderim. Onu istiyorum sanırım.
Evet. Sihirli halkamızı ve başlangıç kısmını yaptık arkadaşlar.
Tamam.
Arttırma ve sihirli halkamızı yaptık. Amigurumi başlangıç diğer ismiyle. Şimdilik hoşça kalın. Farklı bir videomda inşallah tekrar beraber olacağız. Şimdilik hoşça kalın. Örgüyle kalın.